Karasu'nun yeni lezzet mekanı Fasel Cafe Restaurant. Karasu Yeni Mahalle yolu yani İstanbul Caddesi üzerinde sanayi mevkiinde açıldı. Izgara çeşitleri, ana yemekler, tatlılar, kahvaltı, çorba ne ararsanız var. yirmi dört saat hizmet verecek olan Fasel Cafe Restoran'ı biraz tanıyalım. Yanımızda Fasel Cafe Restaurant işletmecileri Fatoş Kurt ve Selahattin Kış var. Öncelikle hayırlı olsun. Yeni işletmemizi açıyoruz. Ee, Selahattin Bey, işletmemiz hakkında genel bilgi alabilir miyiz?
Ee, Bizim e, özellikle ızgara çeşitlerimiz var, e, paket servislerimiz var. yedi yirmi dört açığız. Yani sulu yemeğimiz de bulunuyor. Yani kuzu şiş, ızgara, kanat, ciğer e, bulunuyor bizde. İnşallah bu şekilde devam ederiz. İyi bir hizmet vermeyi düşünüyoruz inşallah.
Şimdi yol güzergahı üzerindesiniz, yirmi dört saat açıksınız. Onun dışında paket servisiniz var mı?
Var, evet. yedi yirmi dört paket servisimiz var.
İletişim numaralarınızı alabilir miyiz?
E, beş yüz kırk beş beş yüz seksen seksen otuz dokuz.
Ee, Fatoş Hanım, şimdi ben buraya geldiğimde ilk duyduğum şey künefeniz ve e, fasel spesiyel tatlınız meşhurmuş. Biraz menülerden bahseder misiniz?
Tabii. E, Fasel spesiyelimiz Bilurzade tatlımızı denemenizi tavsiye ederim. E, gerçekten ustamız bu konuda çok e, başarılı, profesyonel bir şekilde yapıyor. E, yolunuz düşerse muhakkak bekleriz.
O zaman tüm Karasu halkını ve tatilcileri İstanbul Caddesi üzerinde bulunan Fasel Cafe Restoran'a bekliyoruz. Buyurun açılışa geçelim.
Bu yeni açılan iş yerinin hayırlı olması dileklerimi iletiyorum. Açılışa katılan çok değerli ilçe başkanlarımıza, misafirlerimize, iş yeri işletmeci sahibi adına da ailesi adına da çok çok teşekkür ediyorum. Onurlandık, gurur duyduk. Bol kazançlar, hayırlı işler dileklerimle. Ya Bismillah diyorum başkanlarım. Hayırlı olsun.
Ya
Evet. Var kebap çeşitlerinden.
Kebap çeşitleri, ızgara çeşitleri, çorba çeşitlerimiz var, sulu yemeğimiz var, yedi yirmi dört paket servisimiz var.
yedi yirmi dört açığız yani. Yol üzerinde olduğumuz için.
Künefemiz var.
Tablet satışı da olacak. Bu memurlar için çok aranan bir durum. Özellikle jandarma ve polis sağlıkçılarımız tablet için uygun bir fiyatla bunu da beklemekteler. Rengarengiz, evet.